Hayatımda tanıdığım en güçlü adam ve en şefkatlisi. Sen benim hikayemin kahramanı, ben senin hikayenin prensesi. Canımın içi, ruhumun en büyük parçası, babam. Omuzların en huzurlu yer bana. İyi ki varsın babam.
Sevgi ve fedakarlık nedir deseler babam derim. Sen en iyi babaların başında geliyorsun. İyi ki varsın. Babalar günün kutlu olsun. Seni öpüyorum.
Benim güçlü kahramanım. Bana dünyam dediğin her gün kendimi prensesler gibi hissediyorum. Seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun. İyi ki benim babamsın.
Evimizin neşesi canım babam. Seni ne kadar sevdiğimi ifade etmek için kelimeler yetmiyor. O masmavi gözlerinle her zaman benim parlayan yıldızımsın. Senin kızın olmaktan gurur duyuyorum. Masallarımın kahramanı. Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Sevincime sevinç, mutluluğuma mutluluk katan benim canım babam. Seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım, iyi ki varsın. İyi ki benim babamsın. Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Dünyanın en mutlu çocuğu benim. Çünkü senin gibi bir babaya sahibim. Sen benim oyun arkadaşım ve kahramanımsın. Hayat boyu hep seni örnek alacağım. Seni çok seviyorum canım babam. Babalar günün kutlu olsun.
Derdimi, neşemi, üzüntümü, mutluluğumu paylaştığım en iyi arkadaşım. En büyük sırdaşım. Seni çok ama çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Canım babacığım, seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun. Sen olmasan ne yapardım hiç bilmiyorum. Sen benim kahramanımsın babacığım. Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım seni çok seviyorum. İyi ki benim babamsın. Babalar günün kutlu olsun. Pamuk Prensesi'nden sevgilerle. Canım babam.
Benim yakışıklı, koca yürekli, sevgili babam, babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Benim canım babam, seni çok seviyorum. Sen benim kahramanımsın. Sen iyi ki varsın ve iyi ki benim babamsın. Babalar günün kutlu olsun.
Benim babam kahraman, onu çok severim. Onsuz olmaz. Ailemizin erkeği o benim babam. Babaların en iyisi o benim babam.
Baba, Iron Man kadar zeki, Hulk kadar güçlü, Superman kadar hızlı ve Batman kadar cesursun. Sen benim en sevdiğim süper kahramansın. Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım, iyi ki senin oğlunum. Senin gibi bir babaya sahip olduğum için çok şanslıyım. Babalar günün kutlu olsun. Canım babam, her şeyim. Seni çok seviyorum. Seni öpüyorum.
Babacığım, seninle futbol oynamayı, arabalarımla oynamayı çok seviyorum. Beni çok güldürüyorsun. İyi ki benim babamsın. Seni çok ama çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Canım babacığım, seni çok seviyorum. İyi ki benim babamsın. Babalar günün kutlu olsun. Aslan babam benim.
Beni koruyan, kollayan güçlü kahraman babam. Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Babacığım, sen benim canımın içisin. Çınar ağacı gibi gölgesinde dinlendiğimsin. Seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Babam, sen benim hayatımsın. Sen benim her şeyimsin. Sen benim kalbimin anahtarısın. Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım babacığım, babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Benim biricik babam. Sen benim neşemsin. Zor zamanlarımda bana yardım edersin. Senin kızın olmaktan çok mutluyum. Her zaman kalbimdesin. Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım babacığım, seni çok seviyorum. Dünyanın en iyi ve en yakışıklı babası. Babalar günün kutlu olsun. İyi ki benim babamsın.
Babacığım, iyi ki benim babamsın. Seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun. Seni kocaman öpüyorum.
Canım babam, varlığın hep yüreğimi ısıttı. Bana mutluluk ve güven verdi. Seni seviyorum. İyi ki varsın. Babalar günün kutlu olsun.
Sevgili babacığım, sevgi, sabır ve fedakarlığı anlat deseler babam derim. Her zaman benim yanımdasın biliyorum. Seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun.
İlk adımımı attığım günden beri küçük ellerimi hiç bırakmayan, her anımda hep yanımda olan kahramanımsın. Seni kocaman seviyorum canım babam.
Benim iyi kalpli canım babam. Seni çok seviyorum. Sen benim kahramanımsın. Babalar günün kutlu olsun.
Canım babam, evimizin neşesi, sesi soluğu, her şeyi. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Babalar günün kutlu olsun.
Benim merhametli, güçlü kahraman babam. Büyüyünce inşallah ben de senin gibi bir baba olurum. Babalar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Merhametlidir yüreği, evimizin direği. Sahip olduğum en değerli varlıktır kendisi. Usanmadan, bıkmadan sonsuza dek taşıyacağım kalbimin en derin yerinde sevgini. Can babam, canım babam, babalar günün kutlu olsun.
Canım babam, varlığın her zaman bana mutluluk ve güven verdi. Babam olduğun için çok şanslıyım. İyi ki varsın. Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Babalar günün kutlu olsun.
Canım babacığım, babalar günün kutlu olsun. İyi ki benim babamsın. Seni çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Babacığım, seni çok seviyorum. Sen benim mutluluk kaynağımsın. Varlığıyla beni tüm kötülüklerden koruduğuna inandığım kahramanımsın. İyi ki varsın. İyi ki benim babamsın. Babalar günün kutlu olsun.
Baba, seni çok seviyorum. İyi ki benim babamsın. Babalar günün kutlu olsun.
Canım babam, seni çok seviyorum. Sen benim hayallerimi gerçekleştiren kahramanımsın. İyi ki benim babamsın. Babalar günün kutlu olsun.
Benim için yeri geldi. İşi bırakıp hemen eve geldin. Uykusuz kalıp bana ders çalıştırdın. Sırf iyi bir geleceğim olsun diye hep çabaladın. Hakkını ödeyemem aslan babam. Seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Sen dünyanın en iyi babasısın. İyi ki benim babamsın.
Babacığım, bana hayatın güzelliklerini öğrettin. Benim sevgili babam. Benden uzakta olsan da seni çok seviyorum. İyi ki babam olmuşsun. Babalar günün kutlu olsun.